Herkese merhabalar, ben Özlem. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Size bugün sütlaç tarifi vereceğim. Aslında şöyle baktığınız zaman ama sütlacın da tarifi mi olurmuş falan filan diyebilirsiniz. Ama şunu çok açık ve net söyleyebilirim ki bence tarif verilmesi en zor, en zor yemeklerden biri sütlaç. Neden en zor tatlılardan biri sütlaç? Çünkü herkesin annesinin yaptığı bir sütlaç vardır. Kimi işte pirinci e, sütte haşlar, kimi benim gibi pirinci suda haşlar, kimi nişasta kullanır, kimi pirinç unu kullanır, kimi içine un atar gibi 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 birçok şey sıralayabiliriz. Onun için bence vermesi en zor tariflerden biri sütlaç. Bugün ben size bizim evde klasik sürekli yaptığım işte pirinç, nişasta, şeker ve süt kullanarak dört malzemeyle yaptığım harika bir sütlaç tarifi vereceğim. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ay bir yoruldum ya. Hızlı hızlı konuşunca. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hadi o zaman hep beraber sütlaçımızı yapmaya başlayalım. İlk önce ne yapıyoruz? İlk önce bir Türk fincanı pirincimle bir su bardağı suyumu güzelce bir kaba koydum ve pirincim şöyle haşla pişene kadar haşladım. Daha sonra onun suyunu süzdüm bu arada. Şimdiki daha sonra suyunu süzüp bir tabağa aldım. Ne yapıyoruz? iki yemek kaşığı buğday nişastamı şöyle tabağıma koyuyorum. Şey, tencereme koyuyorum. Üzerine bir su bardağı şekerimi ekliyorum. İkisini bir çırpıyorum. Ve içine azar azar bir litre sütü eklemeye başlıyorum. Aklınızda bulunsun, bir Türk fincanı pirinç için bir litre süt. Yani hani bu biraz şeydir, herkesin farklı bir klasiği vardır dediğim gibi ama genel itibariyle genel geçer olan bir litre süte bir Türk fincanı pirinçtir. Bir Türk fincanı ne ya? Bir Türk kahvesi fincanı. Şöyle güzelce açıyorum. Neden böyle önce ön işlem yapıyorum? Daha önce de söyledim. Neden böyle bir ön işlem yapıyorum? Çünkü işte nişasta var. Nişastamın top top kalmasını istemediğim için az azıcık sütle şöyle bir açıyoruz. Güzelce bakın, hiçbir içinde nişastam kalmadı. Şimdi içine daha önce bir Türk kahvesi fincanı pirincimi ve bir su bardağı suyumu haşlamıştım. Fazla suyunu dökmüştük. Ve şimdi içine pirinçlerimi döküyorum. Ve karıştırıyorum.
Şöyle. Artık ocağa gitmenin vakti geldi. Kıvam alana kadar ocakta güzelce pişireceğiz. Evet canlar, bakın sütlacım kıvam almaya başladı. Üzerinde pirinçleri görünüyor. Birazdan kaselere alacağız. Evet canlar, sütlacımız pişti. Şöyle bir kıvamını size şöyle bir göstermek istiyorum. Harika bir kıvam aldı. İçindeki pirinçler tam bir sütlaçta istediğim gibi, ne az ne çok. Dediğim gibi bir litreye daima bir Türk fincanı yeterli geliyor. İsterseniz bu şekilde fırın kaplarına koyup, e, bunları bunu fırında pişirebilirsiniz. Ama ben fırın sütlaç yapmıyorum. Normal sütlaç yapacağım. Tekrar fırına atmayacağım. Hmm, tadı çok güzel olmuş. Böyle sizde de var mıdır bilmem de. Benim babaannem yapardı böyle bir sürü koca koca bir tencerede bir sürü sütlaç. Hep böyle, e, farklı farklı olurdu kaseler. Hani çok fazla çıktığı için işte altı kase bir takımdan, altı kase bir takımdan gibi. Ay, eski günlerim aklıma geldi. Babaanneme de buradan çok selam söylüyorum. Canım benim, andık onu da burada. E, bir litre sütten neredeyse, e, şöyle söyleyeyim, altı sekiz kişilik çıkıyor. Bu sizin tabii ki kullandığınız kaplara bağlı. Ben bir de şöyle yayvan bir kaba koymak istiyorum. Böyle. Bayağı güzel oldu yalnız ha, değil mi? Kıvamı falan olay. Mutlaka deneyin bu sütlacımı ya. Yapın. D M'den atın. Sütlü Mutfak'tan D M'den atın. Ee, ya da şöyle yapın. Sütlü Mutfak sütlaç etiketiyle de Instagram'da paylaşabilirsiniz. Şunu da koyduk. Şimdi benden altı tane çıktı. Ama neden altı tane çıktı? Çünkü benim bu iki kasem çok büyük. Ama şu kaselerden yaparsam sekiz tane çıkacaktır. Canlar, şimdi ben sütlaçlarımı birazcık dışarıda dinlendiriyorum. İlk sıcaklığı geçtikten sonra dolaba atacağım ve üzerini tarçınla süsleyerek daha sonra sizlere servis edeceğim ve tabii ki tadım yapacağım. Evet canlar, sütlaçlarım ilk sıcaklığını bıraktı. Bir saat kadar da buzdolabında beklediler. Şimdi tabii ki servisten önce ne yapıyoruz? Şöyle bir tarçın dökeceğim. Çok severim ben tarçını. Siz de sever misiniz bilmiyorum. Ama tarçın candır. Ki size hemen şöyle bir kıvam testi yapacağım. Vurdum çatalı. Bakar mısınız? Kıvamım bu.
Sütlacımın kıvamı enfes görünüyor. Gerçekten tadı da çok güzel zaten. Şimdi birazdan tekrar tadacağım. Ama muhteşem değil mi ya? Lütfen. Lütfen deneyin bu tarifi. Tabii ki tart-, tarçınla süsledikten sonra sütlaçlarımızı en güzel kısım, yani tadım kısmına geldik. Evet, sizler için sütlacımı tadıyorum. Dediğim gibi herkesin, yani bence yapılması en zor tarif sütlaç tarifi. Çünkü herkesin farklı, herkesin alıştığı bir lezzet, herkesin farklı annesinin yaptığı, ama benim yaptığım sütlacım <laughs> bence çok güzel oluyor. Mutlaka denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Hmm. Yalnız çok güzel. Gerçekten çok güzel olmuş. Mutlaka deneyin ve bana denediğinizi gösterin. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.